Abi.
Tamam.
Onlar bunlar evet.
Buradan çıkarılacak sonuç, uğraşmak istemiyorsanız karavan almayın.
Ya bunun işi şeydi yani, böyle çok ufak yerlerdeki vidaları kesmek için işe yarar da kalan işe yaramaz.
Oo, Ayşe'cim bize su vermiş.
Evet canım.
Teşekkür ederiz.
Anlat Ayşe, karavanı niye yeniliyoruz?
Canım ya.
Öncelikle buradan dolabın tezgahını sökmekle işe başlıyoruz.
Kanki şey bağla be. Allah kaybolmaz.
Karavan sökümü başladı.
İnşallah becerebilirsin.
Bir parçası burada kalmıştı.
<laughs>
<laughs> Buradan Engin'e sesleniyorum. Dön gel bildiğin ne varsa. <laughs>
Herkesi desteğe bekliyoruz.
Amerika'nın başkanı da dahil herkesi arayın.
Sırtın açılmasın kanki.
Kanki ustanın iyisi çatal gösterendir.
<laughs>
Hadi hayırlı olsun. İki parça gitti.
Hadi iki parçayı söktük.
Bir saat sonra. <laughs>
<laughs> Ben şimdi bir orası bir orası dolanıp duracağım. Neden? Çünkü GoPro'muzun şarjını doldurmamış akıllı hocam.
Anlat Ayşe, karavanı niye yeniliyoruz?
Karavan çünkü çok dar.
Evet, beni yermektense biraz yaptığımız işi anlatmalısın bence.
Karavanımız çok dar. Bu evyemiz çok dar.
Evet.
Dar da dar.
Ayşe'nin orayı taksana.
<laughs> Şuraya takıyoruz.
Arabanın elektriğini yemeyelim.
Arabanın elektriğini yememek için benim GoPro'yu şarj ettiğim, bir yandan video çekmeye çalıştığım şöyle apartmanımızın şeyine taktık.
Abartmanın. Kanki aşağıdan su gidiyor ama hayırlısı bakalım.
Ha?
Aşağıdan su gidiyor ama. Kanki bence önce şurayı sökelim istersen.
Tamam.
Kolay olur. Bunu böyle çıkalım.
Şu boruyu dedin sen değil mi?
Hı hı. Kanki hareket ediyor, ben tutuyorum.
Bu tesisat hep değişecek zaten değil mi?
Gel.
Önce üstü alalım istiyorsan ya.
Olur.
Şunu alayım mı size? Dın. Her şeyi ben de görüyorsunuz. Bütün işi bana yaptırıyorlar.
Şey versene onu, şunu sökeyim ben, ver bana.
Neyse Yasin eli bir işe de iyi. Evet, bir de sökmekte.
Yalnız
Yapıyorum, görüyorsunuz. Aa, çıktı mı?
çıkması lazım çünkü
Aman.
Baba.
hiçbir şekilde bağlantı yok. Tornavidamız var içinde.
Tornavidamızı alalım.
<laughs>
Yolcu yolunda gerek. Gidiyorum.
Haydi.
Şunu dökeyim.
Şimdi şey düşecek içinden şak diye. Düşmedi.
Yapıştırmışlar onu silikonlu.
Ha.
Aha. Şu yandan ayıramıyoruz mu ya? Yandan ayırsaydık.
Halledeceğiz şimdi. Yok şunu şuraya nasıl sabitlemiş ona baktım da.
Tepeyi mi? Şöyle yapayım bir dakika.
Evet. Sağa doğru çek bakalım. Geliyor mu?
Aa, şurada vida var sanki. Dur. Çekmecenin altından bakalım oraya.
Çekmecenin içinde.
Hı.
Ha var.
Şurada var sanırım.
Aynen. Şey işte ya.
Uzatıyorum size kablo.
Bu üst nereyi tutuyor?
Üstü perçinlemişler sanırım.
Ha şey L var orada.
Evet.
Bakayım aynen. Sonra tekrar mı?
Sonra tekrar bantlarız da.
Dolap daha hafif makinede.
Aha buldum. Dur buldum kanki.
Ha.
Hı, aynen be, süper. Ayrıldı valla.
Yasin Usta.
Heh. Onu da bulmam lazım. Heh, oldu.
Biraz dışarı doğru çevirsene başını.
Biraz şuraya.
Bir dakika.
Birazdan elinde kalabilir şey. Tezgah, son vida.
Sen dizine koy. Aynen.
Öyle yapıyorum.
Dizine koysan ben de şunu tutuyorum. Hı, tamam.
Ve aldık. Kafalara dikkat.
Aynen. Dikkat et, onda bak vida var dışına doğru.
Ayşe ne yapıyor?
<laughs> İş yapmadan yoruldum ben. <laughs> Siz de iş yapıyorsunuz.
Kanter içinde kaldık burada.
Ha.
Su nerede su? Su içelim.
Su getireyim mi size?
Getir tabi.
Ha.
Oo Ayşe'cim bize su vermiş.
Evet canım.
Teşekkür ederiz. Kanki.
Sonra kahve çay da yaparım.
Eyvallah.
<laughs>
Burak Usta hemen usta moduna girdi.
Karavanı baştan yapacağız bildiğin. Karavan yapım videosu çekebiliriz o zaman.
Aynen bu zaten
<laughs>
Karavan yapım başlasın.
Aynen. Biz bayağı sökeceğiz herhalde zaten. Bir tek arka yatağı ellemeyeceğiz. Oradaki dolapları.
Bu videonun adı karavan yıkım olsun o zaman.
Aynen.
kendimi TLC'deki gibi hissettim hadi.
<laughs>
Orada araba yapan adam var ya.
Ne yapıyorsunuz Yasin Bey?
Tamam lazım kızma.
Ne yapalım? İşte karavanın içini dışını çıkartıyoruz. Şu anda da
Duşu.
duşu koparmaya çalışıyoruz ama
Şu arkasını nasıl yapacaksınız? Termosifonu elleyemeyeceksiniz ama.
Termosifon kalacak, orası da kalacak. Orayı hiç ellemeyeceğim.
boyu falan iyi.
Aynen.
Burayı hiç ellemeyeceğiz zaten.
Zaten ellemeyin bence de, ona gerek yok.
Bu duşu şeyini çıkartmaya çalışıyoruz işte şimdi.
Ha, altını çıkartmaya çalışıyorsunuz değil mi siz şimdi?
Baksana nasıl bol kullanmışlar malzemeyi.
Silikonu.
<laughs> Malzemesi bol.
Sağ ol abi. Sağ ol baba.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Parçaladık karavanı. Karavanlık bir yeri kalmadı.
Çöpte görüyorum yani.
<laughs> Artan parçalar.
Evet.
Buradan çıkarılacak sonuç, uğraşmak istemiyorsanız karavan almayın. Tamam.
O zaten çıkacak şimdi.
Aynen.
Şimdi Furkan'ın güçlü kollarına kaldı.
<laughs> İyi beziyle tut da bari.
Vidanın başını kesebiliriz yalnız.
Eldiven verelim mi? Furkan.
Yok yok.
Eldiven var.
Eldiven ya da şey.
Şu tarafta duralım da araba devrilecek şimdi. <laughs>
Görünmüyor.
Şu anda karavanımızın hazırlıkları son hızıyla devam ediyor. Görüyorsunuz. Yıkıyoruz, deliyoruz, parçalıyoruz.
Bir daha zorlayalım mı 3 kişi?
Aynen.
Aynen.
Dördümüz zorlayalım onu.
Herkes bir köşesinde. <laughs> Dördüncü yer yok.
2, 3.
Aha kırıldı. Aha kırıldı. Aferin.
Oo, hadi süper.
Hoppa.
Zaten dağılmış.
Dağıldı ki o. Bakın metal parçası bile gitti.
Oo, alkış. Sonunda.
Tarihi anlar.
Şunun için saatlerdir uğraş verildi. Kaç saat sürmüştür? Bayağı sürdü.
Onca dolabı söktük, bu kadar uğraşmadık, yemin ediyorum.
Ay bu neymiş ya? Direkt çöpe atmaya git onu.
Ben bunu direkt çöpe atmaya gidiyorum.
Direkt çöpe git. Şuraya sökeceğiz mi? Sonra açarım o zaman.
Yarın sökeriz buraları ya, görmüyoruz zaten.
Ha, tamam. Aynen karanlık oldu. Bayağı söküldü ama. O da şu çok uğraştırdı ya.
Aynen. O boş ver kanka, yarın sökeriz onu da.
Koltuğun arkasında.
Aynen.
Aynen.
Hiç gündüz gözüyle.
Aynen.